Merhaba sevgili çocuklar. Gördüğünüz gibi kocaman bir dünyayım. Hem içinizdeyim hem dışınızdayım. Zahiren görünsem de batınen saklanmadayım. Şimdi size kendimi anlatayım. Yüceler yücesi Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de buyurduğu üzere her şey gibi ben de ol emriyle oluvermişim. Üzerinde hayat olduğu bilinen tek gezegenim. Uzaydan bakıldığında bulutlarla kaplı mavi bir topa benzerim. İçimde ise sıcak taş ve metal katmanlar vardır. Sürekli olarak güneşin etrafında dönerim. Sadece bu kadar mı? Hayır hayır, bir de kendi etrafımda dönerim. Yüce Rabbimiz beni nice farklı hususiyetle donatıp insanların hizmetine sunmuştur. Bilim insanları araştırmaları sonucunda bir gezegende hayat olabilmesinin en az beş yüz faktörün bir arada bulunmasına bağlı olduğunu tespit etmiştir. Fakat ne yazık ki pek çok kimse kendisi için hazırlanmış bu düzenin Allah tarafından lütfedilmiş hususi bir hediye olduğunun farkında değildir. Üzerimde yalnızca dağlar, buzullar, mağaralar, kumullar, vadiler, kıtalar, okyanuslar ve denizler değil, ülkeler, şehirler, nehirler, çeşitli milletler, diller ve dinler de vardır. Tüm canlıların ihtiyacını karşılayabilecek kadar geniş ve zenginim. Havada kuşlar, denizde balıklar, yerde insanlar ve hayvanlar bir arada yaşamaktalar. Buraya kadar her şey güzel ve huzurlu değil mi? Lakin nice çilelere, nice fitnelere de şahitlik ederim. Çok çekici olduğumdan insanlar için imtihan yeriyim. Kimileri cazibeme aldanıp yolunu şaşırır. Kimileri hırsa kapılıp benim için savaşır. Kimileri de mal mülk peşinde koşup Allah'ı unutur. Kardeşçe yaşamak varken insanlar birbirine küsüp durur. Bu durum beni bile kendimden soğutur. Oysa kısacık bir rüya gibiyim, faniyim. Üzerimdekiler gibi bir gün ben de biteceğim. Neyse ki bunun farkında olan imanlı, şuurlu insanlar da mevcut. Doğrusu hak ile batılın karşı karşıya olduğu bir meydan gibiyim. Biliyorum ki hayır ve şer savaşacak, kafirler istemese de Allah nurunu tamamlayacak. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dünya ahiretin tarlasıdır buyurmuşlardır. O halde durmayın, çalışın, gayret edin, emek verin. Ahiretiniz için iyi amel tohumları ekin. İşte böyle çocuklar. Sözlerimi burada bitireyim. Sizler için hazmını dileyeyim. Rabbim emredene değin, dönmeye devam edeyim.